Merhaba. Bugün normal doğum mu, sezaryen mı, bu bir tercih olmalı mı? Bunu konuşalım. Doğum, insanlık tarihi boyunca var olan insan vücudunun normal fonksiyonlarından biridir. Tıpkı konuşmak, yürümek, yemek yemek gibi. Ve bu kadına bahşedilen önemli bir duygu ve bir annenin ömrü boyunca unutamayacağı bir andır. Peki nedir normal doğum? Adı aslında vajinal doğumdur. Çünkü doğumun normali ya da anormali yoktur. Gebeliğiniz ortalama kırk hafta sürecek ve bu süreçte bebeğiniz ve sizin için her şey uygunsa normal doğum beklenir. Ve bebeğiniz geleceği zamana kendisi karar verir. Normal doğumda normal bir süreç olduğu için avantajları da oldukça fazladır. Anne ile bebeğin hemen ilk ten tene teması sağlanır. Bebeğiniz normal doğumda o kanaldan geçerken annenin faydalı florasına maruz kalır ve bu da bebeğinizin ilk bağışıklık sistemini oluşturur. Normal doğumdaki kasılmalar bebeğinizin akciğer gelişimi için faydalıdır. Çünkü bebeğinizin akciğerlerinin sıvı ile dolu olduğunu düşünün. Doğum anındaki bu kasılmalar bebeğinizin akciğerini sıkıştırır ve içerideki sıvının, akciğerlerdeki sıvının kolayca dışarı atılmasını sağlar. Ancak sezaryenle doğum yaptıysanız herhangi bir sıkıştırma söz konusu olmadığı için sıvı atılımı biraz daha zor olur. Ve normal hayatınıza çok kısa sürede geri dönebiliyorsunuz. Hemen ayağa kalkabiliyorsunuz, hemen yemek yiyebiliyorsunuz. Bebeğinizle ilk siz ilgilenebiliyorsunuz. Elbette kolay değil, sancılı bir süreç olabilir ama güzel olan hiçbir şey kolay değil. Peki sezaryen nedir? Sezaryen, annenin ve bebeğin hayatı tehlikeye giriyorsa bebeğin annenin karnından çıkarılmasıdır. Yani bu bir ameliyattır. Hangisini tercih edersinizin cevabı şu iyidir ya da bu iyidir olmamalıdır aslında. Doğum anında sizin için ve bebeğiniz için en sağlıklı olan neyse bu tercih edilmelidir. Birisi bir ameliyat sonuç olarak ama bu doğru zamanda, doğru şartlarda, doğru sebeplerden dolayı yapılıyorsa çok faydalı bir ameliyat. Yani bu sürecin nasıl ilerleyeceğine anne, bebek ve doktorunuz bir arada karar veriyorsunuz. Normal doğum mu, sezaryen mi bir tercih yapmıyorsunuz. Gebeliğinizin sonlarına doğru birçok kişiden doğum hikayeleri dinlediniz aslında ve bu sizi normal doğuma karşı karamsarlığa düşürebilir. Ancak her doğum farklıdır, her kadın farklıdır. Bu nedenle her bilgiyi bence doktorunuzdan öğrenmelisiniz. Doğumla ilgili birçok kadının kafasında kötü bir senaryo var ve bu da son yıllardaki sezaryen oranını arttırdı. Düşünün ki Türk filmlerinde bile doğum esnasında bağıran, çağıran, acı çeken bir kadın figürü var. Burada önemli olan kaygılarınızın giderilmesi ve bu sürecin normal olduğunu, gelip geçici olduğunun size hatırlatılması.
Peki sezaryanı zorunlu kılan durumlar nelerdir? Eğer bebeğinizin geliş pozisyonu doğuma uygun değilse, yani ters geliyorsa ve ilk sezaryeninizse genellikle sezaryen tercih edilir. Bebeğiniz iri ise ve bebeğinizin geçeceği o kanal darsa yine sezaryen tercih edilir. Bebeğinizin kalp atışlarında herhangi bir düşme fark edilirse ve bu uzun süreli olursa yine sezaryen tercih edilir. Doğumunuz ilerlemiyorsa belirli aralıklarla doktorunuz ya da ebeniz sizi muayene edecek ve belli bir yol kat edilmediyse ne yazık ki yine bu da bir sezaryen sebebidir. Çoğul gebelikler de bir sezaryen nedenidir. Ancak ikiz gebeliklerde normal doğum şansı vardır eğer ki bebeğiniz uygun pozisyonda geliyorsa ve ilk doğum değilse. Plasentanız, yani halk dilinde bebeğinizin eşiyle ilgili anormallikler varsa yine sezaryen sebebidir. Annede genital bir enfeksiyon varsa yine normal doğum önerilmez. Önceki doğumlar sezaryenle olmuşsa yine sezaryen tercih ediliyor. Ancak günümüzde S S V D dediğimiz, yani sezaryen sonrası vajinal doğum da yaptırılabiliyor eğer şartlar uygunsa. Kısacası sevgili anne adayları, önemli olan bebeğinizin sağlıkla gelmesi, sizin sağlıkla doğumunuzu yapmanız ve şartlar neyi gerektiriyorsa bunu kabullenip o yolda ilerleyin. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.